Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte balon patlatma oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün balon patlatma oyunu oynuyoruz. Burada balonlarımız var, görüyorsunuz. Ee, her renkten ikişer tane var.
Evet.
Ee, birisi su dolu, birisi boş. Şimdi biz e, Umay'a ben seçeceğim.
Ben
Hangisi diyeceğim. Art, acaba su doluyu mu seçecek, boş olanı mı seçecek? Su dolu olanı seçersen patlattığım zaman kafandan aşağı.
As. <laughs>
Bak ben kendime koruma taktım. Gördüğünüz gibi saçım ıslanmasın diye peruk taktım. Başka peruğumuz da yok.
Hile. <laughs>
O yüzden Umay'cığım kusura bakma. Ben ıslanmayacak benim saçım ama omuzlarım falan ıslanabilir. Şimdi Umay'la başlayacağız arkadaşlar.
Ya çok korkuyorum.
Hadi otur. Otur bakalım.
<laughs>
Umay'cığım.
Efendim.
Hangisi?
E, e, bu.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
<laughs> Ay.
Tamam, patlatıyorum.
<laughs>
Dur, dur, korkma, korkma.
Ay.
Korkma. Ay. Arkadaşlar titriyor Umay şu an.
Ödüm patladı.
Su çıkmadı. Umay kurtur, kurtardın.
Sende sıra.
Umay kurtardı. Şimdi arkadaşlar bende sıra. Eyvahlar olsun.
Bakayım.
Ama benim peruğum var.
<laughs> Dur.
Saçım ıslanmayacak.
Bekle şimdi. Ee, anneciğim. Dur hadi karıştırayım.
Ama sen sallarsan ben su sesinden tahmin ederim Umay'cığım.
Tamam hadi. Sağ mı sol mu?
Ee, bu.
Tamam. Dur bekle.
Ay sulu çıktı.
Yine ben bir bekle. Çok korkuyorum. Dur. Gördün mü?
Aa, su çıktı. Ay, sırtım ıslandı. <laughs> Aa, Umay görürsün sen.
Dur.
Geç bakalım.
Anne sen de mi seçtin? Görürsün görürsün yok.
Evet, görürsün sen şimdi.
<laughs> Görmem ben.
Ay sırtım ıslandı ya. Saçım ıslanmadı ama sırtım ıslandı. Şimdi sen görürsün Umay'cığım.
Hangisi?
Umay hangisi?
Hangi? Eee şeydir. Şu.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Ya Umay şimdi. Umay yine kurtardım.
Oh, <laughs> yaşasın.
Ya.
Dur şimdi oturup karıştıracağım. Dur. Hı. Heh, tamam dur.
Hadi bakalım.
Bir tane boş. Heh. Boş seçeyim.
Ay sırtım ıslandı.
<laughs> Hangisi?
Ee, bu.
Tamamdır.
Bak ikisini su, sulu koymuyorsun değil mi?
Hı hı.
Emin misin?
Evet.
Hile yapma. Ya Umay.
<laughs> Gördün mü?
Ya her tarafım ıslandı. Oo, Umay çok kötüsün.
Gördün mü? Ay, sandalye bile ıslanmış. <laughs> <laughs>
Umay'cığım hangisi?
Efendim. Ee, ne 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 olabilir?
Hadi karar ver.
Şu.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Islandım.
Islandın. Sıra bende. Balonlarımız az kalıyor arkadaşlar. Ay, bakalım.
Yani bakma.
Tamam, bakmıyorum.
Bakma.
<laughs> Bakmıyorum, bakmıyorum.
Hangisi?
Ee, bu.
Tamam.
Sulu mu çıktı yine?
Bilmiyorum. <laughs>
Korkuyorum. Ya of ya Umay. Çok kötüsün.
Ya ne kadar da kötüyüm.
Hile mi yapıyorsun?
Hayır. <laughs> Videoda izlersin hile yapmadığını.
Çok şanssızım. Sen, aa, aynadan bakıyor.
Tamam hadi. <laughs>
Umay. Sen şimdiye kadar öyle mi bildin?
Hayır.
Emin misin?
Hayır.
Aynadan bakıyor.
<laughs>
Bakmak yok aynadan, otur. Karıştıracağım daha bunu. Umay, hangisi?
Bu.
Emin misin?
Aha. Ya da bu.
Emin misin?
Evet.
Hangisi, karar ver.
<laughs> Bu bu. Ay. Çok korkuyorum.
Umay yine kurtardın. Yine kurtardın.
Yaşasın. <laughs> Bakayım ha. İkisi de suludur.
Umay çok şanslı.
Alayım.
Arkadaşlar ben hile yaptığım halde Umay çok şanslı.
<laughs> Anne! Ya sus! Hadi hangisi?
Sonradan değiştiriyor mu?
Hayır. Hangisi?
Ee, bu.
Emin misin?
Eminim.
Emin misin?
Ee, bu o zaman.
Tamam.
Ay, onu deseydim.
He?
Ya!
Aa! Aa! Aa!
Ya! Umay, saçımın içine de girdi. Peruğun bir faydası olmadı ya.
Dur takamıyorum.
Umay. Geç bakalım.
Öyle hile yaparım işte. Oho.
Arkadaşlar sulu balonlarımız bitti. Ha, bir tane kalmış Umay. Bir tane sulu balonumuz kaldı. Diğerleri hepsi tabii ki benim kafamdan aşağı boşaldığı için kalmadı.
Boş. <laughs>
Ha, iki tane kalmış, pardon.
Hadi.
Umay'cığım hangisi?
Ee, ee, bu.
Emin misin?
Evet bu.
Emin misin?
Evet.
Tamam, sen bilirsin.
Aa!
Ay dondu. Ay, içime girdi.
Umay'cığım.
Ay, çok sanki aşı yapıyoruz.
<laughs> Bir tane sulu kaldı.
Heh.
Diğerleri.
Ne?
Bakalım inşallah seçmem.
Hadi hangisi?
Ee, bu.
Emin misin?
Ee,
Hangisi?
bak şaşırtıyorsun.
Hangisi?
Şaşırtmaçlı soru.
Tamam hadi hangisi?
Ee, bu.
Tamam. Bekle.
Yok yok bu.
Ya ilk onu yaptın, hayır.
Yok yok bu. Tamam bu olsun.
Tamam. Hadi bakalım. Bismillah.
Aa, Umay ya Umay.
<laughs>
Bitti mi?
Bitti.
Arkadaşlar balonların hepsi bende patladı. Umay sana bir şey itiraf edeyim mi?
Ne?
İki kere sana hile yaptım.
Nasıl?
İki tane balonun ikisini de sulu aldım. Yani hangisini seçersen.
Ya anne!
Evet. Ama hep sen kaz- ben kaybediyordum. Hep sen kazanıyordun.
Ya ev anne ya!
İki kere yaptım hem de. Çok şanslıydın. Hepsini bildin ama. Hep sular da benim üstümden aşağı boşalınca ben de öyle yaptım.
Saçlarım ıslandı.
Sırtım ıslandı arkadaşlar. Kafam bile ıslandı. Güya peruk takmıştım.
E seninki kurumuş bile.
Yok sırtım çok ıslak.
He.
Arkadaşlar biz üstümüzü değiştirelim. Halılar da ıslandı. Ay hasta olmayalım sonra. Saçlarımızı da kurutalım, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar.